Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Bugün niye süslüyüz?
Nişana gidiyoruz arkadaşımızın arkadaşa çocukluk.
Ben saçımı beğenmedim. Böyle yapmak zorundayım çünkü zaman kalmadı.
Bence
Düzleştirmeyi planlıyordum ama sanki daha iyi.
gayet de güzel olmuş.
Üstümüzü biz kombinimizi orada gösteririz.
İnşallah.
Aynen.
Gloss'tur.
Arkadaşlar biz geldik. Ay çok duygulandım Burçin'i öyle görünce. Burçin de çok güzel oldu. Burçin gel.
Dön arkana. Çek yukarı hızlıca.
Ve arkadaşımızın ismi de Burçin. Arkadaşlar biz resim çekilmek için dışarıya çıktık şimdi.
Abi çok kötü duymuyor.
Ee, Dilara ile Selin halay çekiyor.
Çok kötü.
<laughs> Benlik iş değil.
Biz çekmedik.
Ben ne nasıl diyeyim seviyorum ama çekesim yok bugün.
Evet.
Yani modumda değilim sanırsam. Şimdi resim çekilmeye gidiyoruz.
Ama bu arkası çok kalabalık olduğu için de olabilir belki.
Nerede çekileceğiz bilmiyoruz.
Ama orada yara bandı yoktur ki.
Arkadaşlar şimdi biz vardır bence ya, belki soralım. Başka nereden bulacağız? Ee, biz bayağı oynadık. Ben fazla oynamayı bilmesem de beni zorla kaldırdılar, oynadık. Var aşkım orada dedim ya Dilara.
Teker banyosu orada yara bandı yok.
Ama yine de soralım.
Ha şurada baklava yanında, tamam.
Ee, şu an Dilara yara bandı alacak. Biz de bayağı oynadık. Tuğçe Selin'le. Kesin telefonumun sesi bozuk olduğu için sesim az geliyor.
Çok yorulduk.
Öyle. Benim kulaklarım mahvoluyor niyeyse ya.
Benim de kulaklarım çok acıyor ya.
Şeker ve Dilara bizde kalacak bugün.
Evet.
Ama evin halini size göstermeyeceğim. Görseniz bir şoka girersiniz, bir daha girersiniz.
Biz herhalde sabah buluruz uyumamız. Evet.
Böyle. Peki geldik ve geniş açıda kalmış kamera. Ben sorayım mı istersen? Dilara'yı çekiyorum şu an.
Bir şey istiyor musun aşkım?
Yok aşkım. Ve yara bandı varmış. Yani şimdi biz marketten çıktık. Masamıza doğru gidiyoruz. Hoşuma çekeyim. Böyle. Görüyorum yani. Sesim geliyordur ama kulağım duymuyor gibi.
Herkese fotoğrafımız var. Biz onları nasıl alacağız Allah bilir.
Alamayacağız. Buradan beni izleyenler bana atar mı?
Arkadaşlar biz biraz yine dışarıya çıktık. Ee, biz oynadık da fazla çekmedik size.
Esra kenara Esra.
Selin'le Dilara'yı çektim sizlere. Böyle bu kolyeyi taktım. Kolyemi çok seviyorum.
Biraz önce orada mı var?
Böyle çekiyorum <laughs> biraz.
Zincir.
Neyse arkadaşlar biz çıktık şu an.
Evet, biz çıktık.
Eve doğru gidiyoruz. Ee, çok güzeldi. Buradan mutluluklar diliyorum Burçin'e. Neden? Evet. Yani. Ama buralar çok güzel aslında. Burada oturmak isterdim bura, yani buralarda.
Ayağımı sürteceğim şimdi yere.
Birazdan size etrafı göstereceğim. Çok güzel geçti. Öyle.
Diyoruz. Saçımı açtım çünkü saçım bozuldu.
Peki onu Volkan'a verdim ha patlatsınlar diye. Volkan'a verdim. Vermedim. Onu nereden buldun sen? Onu nereden buldum biliyor musun? Onlar geldi.
Gidiyorum.
Baktım Beyaz Saray'dan geliyorlar yüzme havuzuna. Ben oradan kalktım.
<laughs> Bunlar arkadan konuşuyor.
Ben nişana gidiyorum.
Arkadaşlar e, araba bekleyeceğiz.
Evet.
Diloş nasıl olmuş? Evet.
Ya hiçbir şey kalmadı şu an.
Ama kulağım duymuyor benim şu an.
Benim de duymuyor.
Müzikten dolayı.
Mahvoldum.
Öyle.
Çok çok kötü makyajım oldu şu an. Aktı.
Bence güzel duruyor. Vallahi.
Bebeğim.
Çok güzel duruyor.
Aldı Selim bize. Gidiyoruz.
Çok, çok susadım.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Alıştım arkadaşlar.
Geldik. Bak bakayım bana. Üf, bu güzellik ne ya?
Allah'ım ya.
Kedoşlar da burada. Aşkım. Ne yorulduk ya.
Akşam yemeğimizi arkadaşlar on bir yirmi bir geçe yiyeceğim şimdi. Şöyle göstereyim.
Çünkü yetişemezdik.
Böyle. Ee, biraz mutfağı topladım ben. <laughs> Şurası nasıl duruyor? Çantalar mecbur sığmadığı için orada. E, bir gün sizlerle sabahlayacağız bu videoda hem.
Aşkım.
Ispanağı çok seviyorum. Yemeğimiz bu şekilde. Bu videoda çok yoruldum ama siz öyle <laughs> izlediğiniz gibi değil aslında. Arkadaşlar biz dama geldik. yüz bir oynuyoruz. Şuram böcek yemiş.
Okey oynuyoruz arkadaşlar. Biz dama çıktık. Ve hiç beğenmeyeceksin diye kendine.
Niye güldün?
Böyle ışık kurduk dama. Oo, dam çok kötü gözüküyor. Gerisi Tuğçe'ye döndü bu şekilde.
Arkadaşlar makyajı temizleyeceğiz şimdi.
Beni çek hele bak bak bekle.
<laughs> Diloş'a bak.
Annem bu yemek değil.
<laughs> Yaklaştırdım orayı size. E benim küçük saçlarım nasıl uzamış görüyor musunuz? Şurama geliyor. Yüzümü sileceğim. Haydar, Heyder oynuyorum.
Abla üstü böcek var.
Bu aralar çok bağımlısıyım.
Gelme.
Yani dizilerimi izleyemedim bunun yüzünden aslında.
Tabii ki e, en yüksek level kim?
Dilara önde. Kaçtı sen? Ben kırk altıyım herhalde.
altmış.
Kediyi gösterir misin sizlere? Kediş aşkım.
Bende de çok var.
Leo. Bu dur, siz ismini bilmiyorsunuz. Leo kattı arkadaşlar.
Azıcık azıcık.
İkisi de erkek. Öbürü de şurada bak. Onun adı da Leo.
Sen değil. Bu çiçek
Leo. Burçin burada yüzünü siliyor.
Ama
Arkadaşlar biz şimdi kahve yapıyoruz. Böyle kahvemiz olacak. Türk kahvesi içeceğiz gece gece.
sen güldüğüme bakma. Duy da gel de inanma.
Böyle. Biz etrafı toplayıp toplayıp duruyoruz ama bitmiyor.
Evet. Kahvemiz oldu. Kahvemizi içiyoruz. Şöyle. Dilara kahvesi. Saçım çok kötü kabarmış. Benimki de. Ama küçük saçlarım uzamış biliyor musunuz?
O da şu ses çıkarttı ya.
Bakın.
Böyle ses çıkarttı.
Diyoruz.
Elma mı yiyoruz?
Benim o.
Benim aşkım. Böyle kahve. Dilara'yı çekiyorum. Maske yapacağız birazdan.
Evet.
Sonra bir tane Dilara boyama gibi bir şey almış. Gösteriyor. Onu yapacağız.
Aa bu şey göz mü lan bu? Ha, yok değilmiş.
Kahvemizi içtik. Şu an bir tane ilk defa etkinlik yapıyoruz böyle bir şey.
Evet.
Hello Kitty. Simle boyuyoruz.
E o daha önce yaptık mı?
Ya, ya yapmışızdır ya.
Yo. Senin bir ara göm pembe gömleğini resim çizdik.
Simle yapacağız.
Yapmışızdır illa ki aşkım.
Böyle bir şey yapmadık ama Dilara bunu hiç yapmadık.
Hiç acaba kamerayı kaçıp hızlandırsa mıydık yukarıdan?
Yani ilk defa yapıyorum. Aha, ama bir şey söyleyeceğim. İlk defa yapıyorum bunu bu arada Dilara'nın sayesinde.
Ben de ilk defa yapıyorum bunu.
Dilara almış. Teşekkür ederim Diloş.
Sen de.
E, böyle.
Sadece teşekkür ederim.
Ama saklayacağım, duvara yapıştıracağım sizinle. Bu şey telefonu şu an bir yere sabitleyip siz hızlandırılmış şekilde izleyin çünkü çok uzun sürer.
En fazla kaldırma.
Benim çekme tarzım peki böyle bakıyorum sizlere.
Şey olmaz. Şuraya koy aşkım bir tane.
Biz başlayalım. Işıklarda.
Bunun tadına ben öyle biliyorum.
Şeker mi?
Biz şu şekerden yapmıştık, evet.
Merhaba. Arkadaşlar bunlar şekermiş.
<laughs> Bakayım mı?
Adanalı gibi konuştum ama. Ciddi misiniz?
Şekerlermiş arkadaşlar.
Tadına baktım. Bizzat tadına baktım.
Şimdi bunu mu yapacağım?
Benim aklımda bir şeyler oturdu.
Dilara bir gün yine eğer bize kalabilirsen bu sefer. Sabahlamaca mı çeksek ileride? Ya da tatilde de çekebiliriz.
Evet.
Bazen.
Çekeriz.
Ama sabahlamaca yaparsak saatte gündüz kaçırırız. Bütün makası verebilir misin? Hepsini kullanmamız lazım mı?
Hayır aşkım, nasıl istiyorsan öyle yap.
Tamam. Ama siz gözükmüyorsunuz lütfen.
Hello Kitty pembe olur değil mi Ete?
Aa, gösteremiyorum. Arkadaşlar şöyle bir rengi var. Bunu gösterirsen de. Bak ben G S'li olduğum için size kırmızı sarıyı gösteriyorum. Böyle işte çok tatlı simler.
Aa çok güzel oluyor.
Evet. Ama duvarıma yapıştıramayacağım. Bant çok çift taraflı ya.
Burçin bak.
Hı hı. Elbisesini mi yapsan? Pembe oluyor değil mi komple o?
Ben hiç bakmadım ki Google'dan. Pembeyi biraz daha fazla koyabilirlermiş ya.
Çok az. Ama sen sana pembeyi verim, sen bana moru ver. Ben mora boyayayım elbiseyi, sen pembe yap.
Tamam aşkım.
Ah.
Çok güzel. Sadece şurasını beğenmedim ya.
Boyayayım.
Sonuç bu.
Ama simler çok az arkadaşlar.
Dilara'nınki mükemmel. Yuh.
Gözüm, gözüm yok. Tuğçe yaptı gözümü ya.
Bak.
Ben de seninkini bozacağım bekle.
<laughs> Benimki en güzelleri. Burçinki de çok güzel olmuş ama.
Benimki kahve.
Bence Burçin'inki herkes beğenir diye düşünüyorum. Yeter ya.
Kimse böyle Hello Kitty görmemiştir.
Peki.
Ya yapışkan yok mu?
E maviyi kullanmamışsın Dilara.
Bari şunu şey Lan kullanamadım baksana.
Dışı da mavi.
Yapışkan yok mu?
Ay senin mavin koyu.
<laughs> Dışı niye böyle oldu?
Seninki koyu deli, benimki açık.
Salak.
Dışı mavi kaldı.
O kimin koyu olan, Tuğçe'nin mi?
Ne?
Tuğçe sen eldiven niye mi boyadın elini?
Sizinki?
Öbür elini niye boyalı değil?
Burası elin ucu işte.
Neresi?
Burası.
E bu ne?
El değil o.
El el o bak. Omuz.
Yani. Hayır.
Tuğçe şurası kalktı.
Hayır. Tamam, o bende kalsın, bu sende kalsın.
Korsan. Korsan gözlü hayır şey buraya korsan gözlü dur şey çizeceğim.
Tamam. Dur ben onu yaparım. Cenk bak. Renk de tutmuyor.
Bunu geri mi yapıştırsam böyle?
Arkadaşlar bu Diloş'un çok güzel olmuş. Şunu ben saklayacağım.
Yok.
Dilara ile değiştirecek bu. Benim bunu Dilara'ya vereceğim. Bu için devam ediyor. Bu çünkü de güzel oldu. Bence iyi oldu ya.
Ama ikiz baksana hepsi böyleymiş.
Hı.
Trendyol'dakilerde. Bu şimdi bak. Hı hı.
Neyse arkadaşlar. Kiminkini beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Mutlaka bu benim Diloş'um. Bu için. Öyleyiz.
Arkadaşlar maske yapacağız. Ee, şey bitti etkinlik. Burçin yapmaya başladı. Burçin gelseydin ya
<laughs>
Bende iki
yanımıza.
Bu ne?
tane mi var?
Ana.
Burçin yanımıza gelir misin?
İki taneli mi bu?
Oha. Yo.
Çok saçma.
Arkasına okuyayım hele bir. He.
Nasıl?
Üçümüz yatacağız arkadaşlar.
Yo.
Birlikte uyuyacağız.
Bence bunu takacağım bu iki.
Mavi tabak, beni dinle, beni dinle. Beni dinle.
Biliyorum.
Saat kaç olmuş?
Gibi. Çok soğuk.
Bu arada arkadaşlar sabahlama videosu istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Sabahlayalım mı?
Bunlar yatak diyor ya. E o? Lan hayır onu takma takma. Hayır takma.
Ben şu an ilk defa öyle maske boş mu?
Aşkım o boş boş. Yani gereksiz.
Bütün maskeyi öyle bir komik takmışsın ki ağzın gözükmüyor. Dilara da takacak.
Bak şimdi ablam nasıl güzel takacak, izle.
Aşkım onu da boşuna kapmamışlardır bez diye.
Yok ben okudum arkasını oku.
Takar mısın artık?
Takamıyorum. Bir saniye. Aa elim yandı lan. Kesmişim herhalde elimi.
Tak tak. Mavi tabaka koruyucu muymuş?
Buz gibi.
Dolaba kattırdı Dilara.
on dakika tutun.
Hangisini takacağım Dilara?
Bak bunu.
Beyaz. Çok saçma, niye mavi koymuşlar onu anlamadım. Emin misin? Bende bir tane çıktı sanki, evet.
Yes koy. Hayır, içini aç görürsün şimdi.
Maskeyi açıyorum.
Lan saat kaç?
Saate bakmadım, dur dur. Hiç sevmiyorum ya. Benlik bir iş değil aslında maske de.
Kedilere bir şok yakıştıralım mı? İşte ee, kedilere bir şok yakıştır konuşamadan.
Küçük maske olsa çok tatlı olurdu. Niye?
Benim yatağa çıkacağım.
Maviyi çöpe atıyorum.
Dilara izle bak.
Öyle diyebilir.
Nerede?
Şöyle maskelerimizi taktık, kedinin bize bakışına.
Beni göster.
Böyleler.
Ben de maske.
Ses yapma. <laughs> Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Bunlar da Gözüm alıyor ışık.
Gerçekten bugün çok yoruldum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Çok yoruldum.
Bugün böyle üçümüz böyle uyuyacağız. Bu şekilde.
İnşallah yere yuvarlanmazlar.
Kediye bakar mısınız?
Kedini göster.
Aa, üstüme geldi.
Bak.
Büşra bak bakayım bana.
Esra bu videoya gülüyor. <laughs> Biz uzanıyoruz şu an yatakta.
Bak kedilere.
Saat.
Dört ya.
Saat, saat, saat.
Dördü dokuz geçiyor. Kaç? Dört.
Sabahlayamıyorum.
Kanalımıza arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. on bin olmamıza çok az kaldı.
İyi geceler. Good night.
Lütfen on bin olalım artık.
Bye bye.
Öpüyorum. Hoşça kalın.
Büşra kim?